2026 yılını işlemeye devam ediyoruz ve sırada akrepler ve yükselen akrepler var. Ama tabii ki biz bu formatta yükselenleri ve normal burçları farklı farklı yorumluyoruz ve an itibariyle ne yapıyoruz? Akrep burçlarını yorumlamaya başlıyoruz. 2026'da akrep burçlarında neler öngörülüyor? Başlayalım.
Evet, 2026'da akrep burçları, sadece Güneş burcu akrep olanlar. Şöyle ki ilk yarısında akrepler için güzel. Jüpiter desteği alıyorlar. Yani 30 Haziran Jüpiter Aslan'a geçene kadar oldukça güzel bir dönem. Kendilerini güçlü ve şanslı hissedecekler bu dönemde. Biraz da böyle evrene teslim olma durumu olacak. O şans enerjisi aslında arkalarında olacak.
Hı hı.
Genelde daha çok kontrolcüdür akrep burçları. Hayatlarının alanlarını kontrol etmek ister ama çok düşünür, çok takar. Ama bu dönemde onu zaten bir 6-7 aydır bir bırakma enerjisi, bir teslimiyet, maddi manevi. Her türlü zorluğun üzerinden güçlü bir şekilde çıkabileceklerini görüyorlar ve bu da devam ediyor bu arada Haziran ayına kadar.
Hı hı.
Hayatlarındaki önemli erkek figürlerle aralarında toparlayabilecekleri bir dönem bu. Haziran ayına kadar.
Hı hı.
Otoriteler olur, baba figürleri olur. İlla baba olmasına gerek yok yani baba gibi gördükleri baba figürleri de olur. Kariyerlerinde görünürlülüklerinin çok arttığı bir dönem.
Evet.
Keşke konuşabilseydim. <laughs> Neyse, çok daha görünür olacağınız bir dönem yine Haziran 30'a kadar onlar için güzel, efektif geçecek. Bu dönemde biraz daha o yüzden bu kadar şanslı bir enerji alırken daha kendilerine yönelik ve hayallerini gerçekleştirmeye yönelik kalıcı adımlar atmaları gerekiyor. Oturmamaları gerekiyor. Yani bu şansı aktif kullanmaları gerekiyor. Hareketli olmaları lazım. Yılın ikinci yarısında biraz daha yorgun hissedecekler. Kendilerini çok fazla yükün altına girmiş, işte gereğinden fazla iş yüklenmiş gibi hissedecekler.
Hı hı.
Yalnız yılın ikinci yarısından sonra bir yıllık süreçte sen mi haklısın, ben mi haklıyım konularından biraz uzaklaşmaları gerekiyor. Ben her şeyi bilirim tavrından uzaklaşmaları gerekiyor. Biraz daha karşıyı gerçekten duyarak değil, dinleyerek zaman harcamaları gerekiyor. Bu noktada çünkü biraz zorlu bir sürece giriyorlar bireysel olarak.
Hı hı.
Yani hayatlarında güzel şeyler olacak, olmayacak değil, yükselen enerjileri de var zaten. Ama böyle bireysel yandan gelişimleri, tekamülleriyle alakalı biraz zorlu bir sürece giriyorlar. Bu noktada bazı dikkat edilmesi gereken şeyler var. En önemlilerinden bir tanesi de altından kalkamayacakları borçlara girmemeleri lazım. Yani şu 30 Haziran itibariyle bir yıllık süreçte para harcamalarına akrep burçlarının gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Sonra ay düğümleri etkilerine bakacak olursak böyle kariyerlerinde başarılı olacakları bir dönem olduğunu söylemiştim zaten. Kariyerde bir başarı var ama bu görünürlülük bir şekilde hoşlarına gitmeyebilir akrep burçlarının. Onlar biraz daha derin, biraz daha arkadan güçlü olmayı seven.
Hı hı.
Çünkü gerçek liderler aslında böyle maşa gibi böyle ön planda değil, sevmedikleri için Biraz daha böyle rahatsız olacaklar bu durumdan. Çünkü böyle bir kariyerde bir ön plana çıkma durumları söz konusu. Şimdi bu özellikle yılın ikinci yarısından sonra evdeki bütün problemlerin artık çözülmesi gerekiyor. Taşınmanız gerekiyorsa taşınma, ev değiştirmeniz gerekiyorsa ev değiştirmek, ev alıp satmak gibi konular söz konusuysa bunları halletmek ve aileyle iletişimde de problemler varsa bunların da çözülmesi gerekiyor. Böyle bir 18 aylıkta sürece giriyorsunuz. Aksi takdirde bu sizi gerçekten kişisel olarak çok etkileyecek ve rahatsız edecek. Daha sonrasında bu daha önce olacak tabii ki ama 2,5 yıllık bir etkisi var, Satürn etkisi. Hayatlarınızdaki bazı sorunların kaynağını anlamakta zorlanabilirsiniz. Yani bu 2,5 yıllık süreçte yanlış giden bir takım şeylerin farkına çok geç varabilirsiniz. Hem de siz akrepler, yani olacak iş değil gibi gözükse de birazcık öyle olacak. Yine bu dönemde bu yüzden farkında olmadan çıkan problemlerden dolayı birazcık öfke problemleri de yaşayabiliriz sevgili akrepler. Bunlara da dikkat etmek gerekecek tabii ki. Şimdi hayatınızdaki bazı beklenmedik değişimlere ayak uydurmakta da zorlanacağınız bir süreç başlıyor. Bu da sinir sisteminizi gene hassaslaştıracak tabii. Bundan dolayı böyle zamansız ve yersiz köprü yakma dediğimiz, köprüleri yıkma dediğimiz durumdan da birazcık uzak durmanız lazım. Şimdi Neptün geçişiyle beraber, Neptün'ün Koç'a geçişiyle beraber alacağınız 150'lik açı sizler için birazcık kafa karışıklıklarına sebep olacak. Sağlığınızla ve işinizle alakalı problemler yaşadığınızda bunu görmezden gelmeme gibi bir durum artık söz konusu olamaz. Şimdi bir yıldır gerçekten evrenden destekleniyorlar gerçekten. Bir şekilde çok sıkıştıklarında bile bir ilahi yardım mevcut. Bu 7 ay daha da sürecek, yani 6 ay daha da sürecek. Ama artık bu yılın ikinci yarısından sonra özellikle biraz daha dikkat etmeleri gereken bir dönem. Bir de başkalarının böyle sorunlarını yüklenmeme dönemine geçin ve bu dönemden bahsettiğim döneme geçin kısmı 14 yıllık bir süreç. Yani bambaşka bir insan olun artık. Sadece kendi problemlerinizle ilgilenin. Çünkü iyi olduğunuz bir dönemde zor durumda olan birinin derdini dert alırsınız. Ama sizin dertleriniz geldiğinde ikisini birlikte götüremezsiniz. Böyle bir süreç. Çünkü açıları biraz sert olacak kolektiflerden. Bireysel olarak çok kendinize dair güçlü olmanız gereken bir dönem. Başkalarının sorunlarıyla değil, tamamen kendi hayatınıza ve tekamülünüze odaklı gitmeniz gerekiyor.
Kendine zaman ayıracak.
Evet, kendilerine zaman ayırmaları lazım. Sezgileriniz yalnız çok güçlü olacak gerçekten. Tek fark şöyle bir şey, mantık süzgecinden geçirmekte zorlanacaksınız bu süreçte. Sezgiler çok güçlü ama böyle mantıklı davranamıyorlar.
Hı hı.
Tamamen duygusal hareket. Buna dikkat etmek lazım sevgili akrepler.
Şimdi Plüton herkesin hayatında çok büyük değişimler yapacak. Akrepleri ise bütün korkularıyla yüzleştirecek. Bu da demek oluyor ki bu arada bazı kovalara geldiğimizde göreceğiz. Kovalar çok rahat yüzleşecek korkularıyla. Ama akrepler biraz zorlanacaklar. Fakat daha sonrasında onlar zaten küllerinden doğmaya çok alışık bir burç olarak çok güçlenecekler.
Hı hı.
Bu 20 yılda çok güçlü karakterler olacaklar. Karakter diyorum yani. Tekamülde çok ilerleyecekler. Farkındalıkları çok artacak. Özellikle aileden çok baskı alabilirler. Kendi aile, içlerine doğdukları aileden çok baskı alabilirler.
Hı hı.
Ve bu yüzden de özellikle ailede böyle atalar hala hayattaysa, babalar, atalar, onlarla ciddi çatışmalar da söz konusu olabilir. Şimdi bu 20 yıllık süreç size ne öğretecek? Sabit fikirli olmamayı öğretecek sevgili akrepler. Değişime ayak uydurmayı öğretecek, kontrolcü olmamayı öğretecek. Esneyeceksiniz, gevşeyeceksiniz ve dolayısıyla çok rahatlayacaksınız.
Yenilikçi olacak.
Evet, daha yenilikçi olacaklar çünkü Plüton Kova'da yenilikçiliği öğretiyor akrebe. Hangi konuda? Karakteristiksel, bireysel alışkanlıklar konusunda.
Hı hı.
Dolayısıyla burada daha az takıntılı, daha az kontrolcü ve daha az sabit fikirli akrepler göreceğiz. Şimdi yükselen akreplere geçelim.
Yükselen akrepler.
Evet, yükselen akrepler. Şimdi yılın ilk yarısı sizler için gerçekten 7 aylık süreç. Uluslararası işler, yurt dışı konuları, mahkemeleri olanlar için de bunların olumlu kapanması açısından çok destekleyici, çok güzel bir dönem. <clears throat> Uzaklarda iş yapmak isteyenler için de keza öyle. Yayıncılık, medya veya ruhsal alanlarda iş yapanlar için de oldukça destekleyici ve güzel bir dönem olacak, efektif bir dönem olacak akrepler için. Böyle bu 7 ay aslında 6 aydır öyle uzaklardaki şans teması hakim. Uzaklardan gelen fırsatlar, uzaklardan gelen paralar gibi <clears throat> düşünebiliriz.
Hı hı hı.
Yurt dışına taşınma fikirleri olan, ülke değiştirme fikirleri olan akrepler için de gerçekten çok şanslı bir dönem. Hani güzel, evet, çok olumlu bir taşınma, olumlu bir süreç başlatacak hayatlarında.
Olumlu mu?
Bunu yapabilenler gerçekten şansın kapısını aralayacaklar. Dediğim gibi 30 Haziran'a kadar vaktiniz var. Hani taşınmak istiyorsanız ya da yurt dışından ülkenize dönmek istiyorsanız bunun için de çok güzel bir dönem. Yılın ikinci yarısına baktığımızda artık <clears throat> özür dilerim, kariyer alanı acayip hareketleniyor. Yükselen akrepler. Tabii bundan akrepler de bir enerji alacak ama bireysel anlamda alacaklar. Bu dışarıdan gelen enerji olarak bakacak olursak yükselen akrepler kariyerinde gerçekten tam anlamıyla sahneye çıkıyor olacaklar.
Hı hı.
Herkes onları konuşacak, başarıları gerçekten konuşulacak. Çok şanslı bir döneme giriyorlar. İş yerinde böyle çok uzun zamandır aynı pozisyonda çalışan akrep burçları için terfi şansları, Başka firmalardan geçmek istedikleri güçlü firmalara geçme şansları gibi durumlar olacak. Tabii toplum önündeki duruşumuzu da etkiliyor 10. ev. Çünkü Jüpiter 10. evlerine giriyor olacak Aslan Burcu'na geçtiği zaman. Dolayısıyla evlenenler, Akrep Burcu'ndan da evlenenler olacak. Statülerinde değişimler söz konusu olacak. Üst düzey yöneticiler, nüfuslu insanlar, bunlardan da çok destek almaya başlayacaksınız. Bir yıllık süreçte bu bir yılı çok iyi değerlendirmenizi ben size tavsiye ederim. Şimdi kariyerimiz çok yeşeriyor. Böyle bir güçleniyor. Ama nasıl bir güçlenme?
Canlanıyor.
Evet. Ektikleri tohumlar artık meyve veriyor. Onları yiyor olacak yükselen akrep burçları. Fakat bu dönemde diyecek ki akrep burcuna, kariyerini artık şekillendirdin, oturttun ve meyvelerini de yedin. Artık bu şirket sana ne katıyor? Yani bundan dolayı eski işlerinden, eski kariyerlerinden vazgeçen akrepler olacak. Biraz daha evden çalışmaya yönelenler olacak. İşte emekli zamanı geldiyse daha çalışabilecekken emekliye ayrılan, yükselen akrepler olacak. Biraz daha eve yönelecekler. Çünkü toparlamaları gereken ya da kendilerine şanslı gelecek alan ev alanı, aile alanı, yatırımları alanı, gayrimenkul yatırımları alanı gibi alanlar biraz daha rotalarını çevirmeleri gereken yer olarak ifade edersek daha doğru olacak. Çünkü kariyerlerinde artık başarılı oldukları iş onlara artık tatmin edici gelmeyecek. Bu özellikle yılın ikinci yarısından sonra yükselen akrepler iş, kariyer alanında çok tatmin olmadığınızı fark edeceksiniz.
Hı hı.
Bundan dolayı iş bırakmaları ya da farklı iş alanlarına yönelmeler söz konusu olabilir. Şimdi Satürn 6. eve geçiyor. Tabii ki burada Satürn 6. eve geçişiyle birlikte akrep burçlarında, iş ortamlarında, iş arkadaşlıklarında biraz daha yükleri artacak. Yani iş sorumlulukları artacak. Zaten bu öyle bir süreç ki başlıyor hemen.
Ama kariyer falan da yani o yüzden.
Evet, kariyer tabii. Kariyer alanı çok aktif olduğu için başlıyor. İş yükümlülükleri artıyor. İş arkadaşlarıyla böyle samimi aile gibilerse daha ciddi ilişkiler kurmaya başlayacaklar. Daha profesyonelleşiyorlar. Hani böyle zirvede bırakmak gibi biraz daha farklı yönlere yönelecekler dedik ya.
Mesafeli olacak.
Evet, biraz daha mesafe koyacak çünkü daha ciddi artık profesyonel yaklaşıyor iş konularına. Eğer işlerinden birini bu arada Satürn 6. evlerinde olduğu için verdikleri hizmetle alakalı baştan savma yaptıkları her şeyin bedelini ödeyecekler. 2,5 yıl, Şubat ayından itibaren 2,5 yıl her ne iş yapıyor olursanız olun sevgili akrepler, düzgün yapmak durumundasınız. Yoksa bedel ödersiniz. Bu öyle bir durum yani sizler için. Dikkat etmeniz lazım. Şimdi sağlık konuları da birazcık gündemde. Özellikle boşaltım sistemi. İşte idrar kesesi, ondan sonra bağırsaklar, hani boşaltım sistemiyle alakalı konulara biraz dikkatli olmak gerekiyor. Kendilerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Şimdi Uranüs 8. evlerine geçecek ve Uranüs'ün bu 7 yıllık <laughs> ziyareti sizler açısından finansal konuları çok hareketlendiriyor. Bu öyle bir hareketlenme ki gelirleriniz değil, dışarıdan gelen kaynaklar. Miras olur, nafaka olur, dışarıdan aldığınız kira olur. Çalıştırdığınız şirketin parasını eğer siz yönetiyorsanız gene sizi ilgilendirir. Şirketin parasıyla alakalı konular olabilir. Krediler, borçlar, banka işleriniz. Bu konularda hiç beklenmedik olaylar olacak. Yani birden çok paralar gelebilir, birden çok paralar gidebilir. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Borçlanırken iki kere düşünüyorsunuz. Borç verirken de iki kere düşünüyorsunuz.
Hayda.
Bir para geldiğinde onu dikkatli kullanıyorsunuz. Çünkü o ortaklaşa bir para olacak. Sonrasında size bir bedel olarak dönebilir. Hani mantıklarını kullanmaları gereken bir dönem para konusunda, finansal konuda. Tabii bu dönemde bir de bu 7 yıllık dönemde çok psişik deneyimler yaşayan yükselen akrepler olacak. Diyelim ki bütün haritanız toprak. İşte topraklar biraz daha ağır oldukları için hani su elementleri çok psişik deneyimlere, havalar psişik deneyimlerine biraz daha yatkın oluyorlar. Toprak bile olsa yükselen akrepseniz psişik deneyimleriniz artıyor. Metafiziğe karşı da bir ilginiz artacak. Ölüm, ölüm ötesi konular, metafizik konular, bunların araştırmalarına bir yöneleceksiniz. Ruhsallık sizin için daha çok değer kazanacak. Ayrıca artık krizlerinizi biraz daha duygusal, bekleyeyim geçer vesaire değil, daha mantıkla çözmeye başlayacaksınız. Çünkü Uranüs ikizlerde artık zihninizi daha çok böyle elle tutulur şeylere veriyor. Böyle nasıl söyleyeyim? Zaten boğadayken daha elle tutulurdu ama daha yenilikçi ve farklı yöntemlere veriyor. Denenmişi denetmiyor artık yani. Dolayısıyla aldığınız farklı sonuçlarda farklı oluyor ve sizin faydanıza oluyor.
Daha güzel.
Çünkü hep aynı şeyi <laughs> denerseniz aynı sonucu alırsınız zaten.
Aynen öyle.
O döngüden kurtuluyorsunuz. Onu söyleyebiliriz. Sonra da Neptün'ün 6. eve geçişiyle beraber 14 yıllık bir süreç. Şimdi Neptün 6. eve geçtiyse zaten söylemiştik Satürn dolayısıyla iş arkadaşlıklarıyla araya mesafeler konulacak diye daha ciddi profesyonel. Bu çok doğru olur sizin için çünkü en çok yanılacağınız konu iş arkadaşlıklarınız. Oradan hayal kırıklıklarınız olabilir. Hani çok güvendiğiniz bir iş arkadaşınızdan. Orada böyle kestiremeyebilirsiniz iş yerinde kim dost, kime güvenilir, kim dost değil. O yüzden o Satürn'ün desteğini alacaksınız ama Neptün orada o kadar yoğun çalışacak ki sınırı korumakta zorlanabilirsiniz. Hazır profesyonelliğe geçmişken bu sınırlara dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum sizden. Çünkü iş yerinden zarar görebilirsiniz. Hani zarardan kastım hayal kırıklığı. Yani hayal kırıklığı çünkü çok kötü bir şey. Bütün <laughs> evet.
Çok güvendiğin biri olur. Güvenmemen gerekiyormuş, onu öğrenirsin.
Kesinlikle öyle. Şimdi eğer yaratıcı bir iş yapıyorsanız, şifa işi yapıyorsanız, özellikle de yükselen akrep ve tıp alanında çalışıyorsanız gerçekten parlayacağınız bir dönem.
Yani kendi sektörünüze bir şeyler katabilirsiniz. Kendi alanınıza bir şeyler katıp isim yapabilirsiniz. Çok parlayacağınız bir dönem. Ama teknik bir işte çalışıyorsanız mühendislik gibi odaklanma sorunları yaşayabilirsiniz. Yani bu çok uzun bir dönem ama 14 yıl dememizin sebebi şahsi haritanızı görmüyoruz.
Hmm.
Görsek derecesel onun belli bir dönemi yaşayacaksınız sadece. Bu 14 yılın bir kısmında odaklanma sorunu yaşayabilirler. Şifa alanlarında çalışanlarda, metafizik alanda çalışan, sanat alanında çalışanlarda bir döneminde çok başarılı olup isimlerinden bahsettirebilirler.
Başarılı olur.
Şimdi bedeniniz daha da hassas bir hale gelecek bu Neptün geçişiyle birlikte.
Hı hı.
İlaçlara hassasiyet, alkole hassasiyet, hani biraz daha dikkat etmek gerekiyor ve enfeksiyonlar, alerjiler de gelişebilir, dikkat etmek lazım. Şimdi Plüton 4. evinize geliyor sevgili yükselen akrepler. Öyle bir sürece giriyorsunuz ki bu 20 yıllık süreçte bir dönüp baktığınızda eviniz değişecek, aileniz değişecek, aileyle ilişkiniz değişecek. Belki ayrılacaksınız.
Olumlu mu?
Yani tabii ki bu bütün değişimler Plüton kökten değiştirir ama senin hayrına diyoruz ya.
Hı hı. Evet.
Olması gereken şeyler olacak diyoruz ya. Gerçekten öyle. Plüton sizin böyle ailenizi, mahremiyetinizi böyle mercek altına alacak bu dönemde. Dolayısıyla bazı gizli sırlar artık ortaya çıkabilir. Hiçbir şey arkada kalmayacak yani. Her şey ortaya dökülecek. Ama dökülmesi iyi bir şey çünkü dökülüp temizlenecek. Onun ağırlığından kurtulacaksınız.
Hı hı.
O arkada kalmışlığın ağırlığından. İşte bastırılmış öfkeler, miras gibi konular varsa bakın çok problem oluyor ya mirasta, böyle uzuyor böyle.
Netleşecek mi?
Aynen mahkemeler falan. Artık bu kökten değişiyor. Neyse kapanacak. Gelecek öne, kapanacak, halledilecek, bitecek. Artık çok yaşadığınız hayatla, yerle, yaşadığınız yer, işte bir şehirde yaşıyorsunuz, onunla alakalı.
Hı hı.
Artık çok radikal kararlar alacaksınız. Ben çoğu yükselen akrebin bu 20 yıllık süreçte belki yıllardır aynı yerde yaşıyor, oradan gidebileceğini düşünüyorum. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Yani bambaşka bir şehre gidebilir. Aile içinde güç savaşları olabilir. Çünkü ne dedik? Aile konuları mercek altında dedik.
Evet.
Manipülasyonlara dikkat, öfkeli çıkışlara dikkat. Zaten Plüton orada değiştirecek. Çok kırıp dökmeye gerek yok. Görüşmemeniz gerekiyorsa çok böyle kalp kırmadan görüşmeme kararınızı alabilirsiniz. Sizin için biraz zor olacak çünkü siz öfkenizi çok tutamazsınız. Ama bu şekilde olabilir. Ama dediğim gibi yükselen akreplerin ev, hane ve mahremiyet alanlarında büyük değişimler olacak.
Hı hı.
Bu şekilde.
Akrepler, yükselen akrepler de bu şekilde.
Akrepleri böyle bitirdik. Yükselen akrepler de bu şekilde.